Hayal edebildiğim her şeyi gerçekleştirebilme potansiyelim var mı benim?
Burada bütün öğretilerden, deneyimlerden, yaşam deneyimlerimden baktığımda düşündüğümüz şey bizim gerçekliğimizi oluşturacaksa, diğer olasılıklar var olsa da biz onları gözlemleme yetisine sahip değilsek kontrolü olasılıkla değil düşüncede yapmamız gerekiyor. Yani düşünceyi kontrol etmemiz gerekiyor. Diyelim ki bana iki tane farklı düşünce göstersinler. Ben kendi düşünceme yakın olanı tercih ediyorum. Doğru olanı değil bak. Seçimi yapan bensem seçmeme sebep olan mekanizma ne? Kader nasıl değişmez? Benim gözlem yaptığım olasılığın baştan sona zamansız bir alanda hikayesi belli. O film, senaryo yazılmış ve konmuş. Oradaki kader değişmez. Her şeyin temelinin ilk düş olduğunu görüyoruz. Bütün icatlar, hayaller, her şey bir düşün sonucu. Ondan gayrı hiçbir şey yok.
Buraya kadar konuştuklarımızın içinde zaman nerede?
Zaman algıdadır ve ben gözlem yaptığım için zaman vardır.